Günaydın, ben Dualoptik'ten Klaus ve bugünkü konuğum Pixfra markasını temsil eden Presser şirketinden Daniel Ebert. Şimdi sözü Daniel'e bırakıyorum, o da bize bu şirket hakkında biraz bilgi versin. Çünkü herkes bu şirketi tanımıyor. Alman pazarı için oldukça yeni. Daniel.
Evet, Klaus, buraya gelmeme izin verdiğin için teşekkür ederim. Burada belki de herkesin henüz bilmediği Pixfra markasını getirdik. Piyasada oldukça yeni ve burada yılın başında Almanya'da markanın lansmanını Jagd und Hund fuarında tam anlamıyla gerçekleştirdik. Bu yüzden marka hakkında kısaca bir şeyler anlatmak istedim. Birçok başka marka gibi Çin'den geliyor. Arkasında kim var? Bu marka birdenbire nereden çıktı? Pixfra, Hangzhou'da merkezi bulunan büyük bir holdingdir tabiri caizse. Orada 21 bin kişi çalışıyor. Yani bu gerçekten kayda değer bir rakam. Ve ana şirket Dahua aslında güvenlik kameraları alanından geliyor.
Bu birçok büyük markada da benzer şekilde. Bunu burada rahatlıkla belirtebilirim. Birçok kişinin Infire olarak bildiği şey artık Nocpix adı altında yapılıyor. Ya da Hikmicro mesela, hepsinin merkezi Hangzhou'da. Oldukça büyük bir milyonluk şehir. Çin'de şehirlerin bazen 15 ya da 16 milyon veya daha fazla nüfusa sahip olması alışılmadık bir durum değil. Ama bir yüksek teknoloji merkezi diyebiliriz. Aynen öyle.
Yani dediğim gibi Pix şu anda oldukça yeni bir pazar. Dahua'nın ana odak noktası ise yapay zeka. Orada 500 mühendis her gün sadece yapay zeka teknolojilerini geliştirmek ve ilerletmekle meşgul. Ve bunu gelecekte el cihazlarında ve aynı zamanda eklenti cihazlarda da giderek daha fazla göreceğiz. Ve evet, bence burada birçok yeni gelişmeyi merakla bekleyebilir ve dört gözle bakabiliriz. Ve şimdi zaten Sondiband'a sahip olduğumuz birkaç cihazı yanımızda getirdik. Ve sadece genel bir bakış sunmak için, şu anda Pixfra'dan piyasada nelerin mevcut olduğunu göstermek için.
Pekala, o zaman tabii ki tanıtımı dört gözle bekliyoruz. Bize burada bir veya birkaç cihazı daha yakından tanıtmanı isteriz. Ve o zaman bize amiral geminizi göster, öyle diyeyim.
O zaman amiral gemisinden bahsederken buradan ortaya uzanmam gerekecek. Burada Sirius HD serimiz var. Birçoğunuzun bildiği gibi yeni 1280'lik sensörler artık piyasada mevcut. Burada da tam olarak bunu kullandık.
Yani 1280'lik sensör, 1920 piksellik büyük bir ekran, son derece detaylı bir görüntü. Ve burada gerçekten çok güzel olan şey, büyük sensör ve 50'lik lens sayesinde son derece geniş bir görüş alanına ve 1,7 kat gibi düşük bir temel büyütmeye sahip olmam.
Tamam, bu birçok kişi için çok önemli. Özellikle böyle 50'lik bir cihazda bu pek alışılmış bir şey değil. Çünkü genellikle daha yüksek bir büyütmeyle başlarlar. Bu da tabii ki orman avcısı veya alan avcısı için pek uygun değildir. Bu yüzden uygun değildir. Ve bu yüzden bu da oldukça sevindirici.
Evet, Pixfra'da tabii ki bu değiştirilebilir pil sistemimiz var. Şu anda burada birçok başka cihazda da standart olarak kullanılan 18-6 50 tipi bir pil kullanıyoruz. Örneğin yaban kameralarında veya el fenerlerinde de zaten kullanılıyor. Bu da oldukça cazip kılıyor. Çünkü eğer bir pil ihtiyacım olursa belki yanımda taşıdığım başka bir cihazımdan alabilirim. Nasıl?
Az önce gördüğüm kadarıyla bu bir artı başlıklı pil, yani korumalı bir pil demek. Ve bunlar Daniel'in de az önce belirttiği gibi Nitecore gibi tanınmış üreticilerden de temin edilebiliyor, fark etmez. Yani bunları her yerde uzman mağazalarda ya da ürünle birlikte bulmak mümkün. Sanırım kutunun içinde birden fazla pil vardır diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Biz doğrudan 2 adet pil gönderiyoruz. Böylece yedek pili de hemen yanında bulundurabiliyorsun.
Ve şarj cihazı da var.
Ve tabii ki şarj cihazı da kutunun içinde. Yani aslında hemen başlayabileceğim eksiksiz bir sistemim oluyor. Böylece insanın başka bir isteği kalmıyor. Hemen başlayabiliriz ve doğrudan avlanmaya gidebiliriz.
Tamam, harika.
O zaman burada piyasada biraz daha alışılmadık olan ikinci bir cihaz daha getirdik. Burada bir değiştirilebilir lens sistemi var. Yani iki farklı odak uzaklığına sahibim. Biri 25, diğeri ise 50. Bu da oldukça ilginç. Genellikle önce 25'lik lensle başlıyorum. Tarlada ya da ormanda. Bu durumda belki daha çok tarlada genel bir bakış elde ediyorum. Isı kaynağının nerede olduğunu görüyorum ve ardından 50'lik diyaframa geçiş yapabiliyorum. Böylece optik bir yakınlaştırma elde ediyorum. Normal cihazlarda şimdi içinde bir 640'lık sensör var ve dijital yakınlaştırma ile hepimizin bildiği gibi biraz keskinlik kaybediyorsunuz. Çünkü görüntü biraz pikselleniyor. Burada ise bu durum yok. Çünkü optik olarak yakınlaştırma yapıyorsunuz.
Tamam, harika.
Yani bu Pixfra'nın sunduğu özel bir şey. Evet, bunun dışında burada tabii ki 3 düğmemiz var. Çok çok basit tutulmuş. Menü kullanımı oldukça kolay ama ayrıca fotoğraf ve video düğmem var. Bunu ayrıca kullanabiliyorum. Böylece doğrudan kayıt yapabiliyorum.
Ve burada da sanırım muhtemelen cihazı bir uygulama üzerinden kontrol edebilme işlevi olacak ya da yanımda birini, ister eşim olsun ister torunum ya da her kimse, yanında götürebileceğim, o da izleyebilecek. Çünkü eskiden hep şu sorun olurdu. Kimse bilmezdi. Orada bir şey var, bir bakayım, hiçbir şey göremiyorum ve sonra bir oraya bir buraya gidilirdi. Biri sinirlenirdi çünkü diğeri yine de göremezdi. Yani bugün aslında her şey oldukça kolay. Hatta bir çocuk bile yanına alınabilir. Ve eğer çocuklar genellikle yerinde duramıyorsa ve koltuk arabadan çok uzak değilse çocuk arabada oturup babasının ya da dedesinin koltukta ne yaptığını izleyebilir. Aynen öyle. Gerçekten harika bir özellik, evet. Evet.
Bu özelliği tabii ki tüm cihazlarımızda bulunduruyoruz. Tüm cihazlar Wi-Fi özelliğine sahip. Yeni cihazlar artık 2,4 ve 5 Hz sinyalleriyle de geliyor. 5 daha çok daha hızlı internet veya daha hızlı bağlantı için. 2,4 ise daha fazla menzil sağlıyor. Ve burada 30-35 metreye kadar ulaşabiliyoruz. Yani hava soğuksa birisi arabada oturmaya devam edebilir. O da müdahaleye katılabilir.
Ve izleyebilir. Evet. Güzel.
Yani bu cihazla ilgili bu onun özel yanı. Sonra bir de küçük serimiz var. O da Mi 2 serisi. Bu durumda diğer ikisinde olduğu gibi değiştirilebilir bir akü sistemimiz yok. Ama cihaz son derece hafif ve Almanya'da şu anda 3 farklı cihazımız var diyebilirim. Uluslararası alanda birkaç model daha var fakat Almanya'da 3 modele odaklandık. Birincisi 256 sensörlü 215 modeli, gerçekten giriş seviyesi için. Burada tavsiye edilen satış fiyatı yaklaşık 759 euro civarında. Yani gerçekten giriş seviyesi. Ve sonra 425 ya da 625 modelimiz var. 425 modeli ise 384 sensöre sahip. Ve 625 modeli benim favorim diyebilirim. 320 gram ağırlığında ve gerçekten harika bir görüntü sunuyor. Pusu avı için mükemmel çünkü burada da yine büyük bir küçük bir lens var. Daha büyük bir sensör, öyle diyelim. Ve böylece yaklaşık 32 metrelik harika geniş bir görüş alanımız oluyor.
Aynen öyle. Peki herhangi bir cihazda bir mesafe ölçer var mı? Varsa bu gerçek bir mesafe ölçer mi yoksa statik mi?
Evet, önde duran bu üç modelde stadyometrik bir mesafe ölçer var. Sirius modeli de var. Yani HD olmayan versiyonu da mevcut tabii ki. Orada lefli bir model var. Tabii daha geçenlerde. Bu lense entegre edilmiş bir LRF'tir. Bu sadece bir kez mevcut.
Ve ARG serimiz var. Muhtemelen şimdi ona değinmek istedin. Burada önde bir LRF yerleştirdik. O da şu anda tam olarak görünmüyor. Daha yeni bir fuardaydım ve birçok kişi onu hiç fark etmedi. Buna ayrıca dikkat çekmek gerekiyor. Yani onu öne camın arkasına yerleştirdik. Böylece hiçbir şey kirlenmiyor. Ve eğer bir gün kirlenirse bir kez silerim ve doğrudan 1000 metre mesafeye kadar devam edebilirim. Sonra burada yukarıdaki düğmeye bir kez basarım ve tam olarak metreye kadar, 1000 metreye kadar ölçüm yapabilirim.
Metreye kadar
Ölçüm yapabiliyorum.
Ve bu gördüğüm kadarıyla bir pil değiştirme sistemi mi? 18-6-50 mi?
Aynen öyle. Pixfa bir pil kullanmamız ve her zaman 18-6 50'yi tercih etmemiz konusunda anlaştı. Buna da sadık kalınıyor. Böylece şimdi farklı eski cihazlar arasında veya arkadaşımın başka bir cihazı varsa yine de pilleri değiş tokuş edebiliyorum ve farklı piller kullanmak yerine 18-6-50 piliyle devam ediyoruz. Böylece sürekli olarak pilleri değiştirebiliyoruz ve cihazlar arasında da takas yapabiliyoruz. Örneğin Pixfa'nın Taurus adlı bir ön aparat cihazı varsa orada da pilleri karşılıklı olarak değiştirebilirsiniz.
Aynen öyle. Evet. Peki Tauro'nun kendisi onu da incelemek için yanımızda mı?
Evet, onu da yanımıza getirdik. Belki onu da hemen şöyle bir getirtebiliriz.
Tamam, yapalım o zaman.